A Haber ekranlarından herkese merhaba. Eğitim Dünyası ile karşınızdayız. Bu programda öğrencilerin tercih süreçlerini, üniversite tercih süreçlerini konuşuyoruz. Hangi unsurlara dikkat etmeliler, tercihlerini yaparlarken nelere bakmaları gerekiyor? Bunların hepsini tek tek değerlendiriyoruz ama elbette ki çok değerli bir konuğumuz var. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Sinanoğlu bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam bu tercih sürecinde şimdi e, tek tek tavsiyeler veriyoruz, hepsini anlatıyoruz ama ben öncelikle sizin üniversitenizden kısaca bir bahsetmenizi isteyeceğim.
Elbette. Ben öncelikle e, hayatlarının önemli bir aşamasında bulunan e, <clears throat> yüksek öğrenimle ilgili tercih aşamasında bulunan adaylarımıza ve ailelerine kolaylıklar dilerim. Onları içtenlikle selamlarım. E, efendim, üniversitemiz İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi, Türkiye Diyanet Vakfı tarafından iki bin on yılında İstanbul'da kurulmuş bir üniversite. E, Diyanet Vakfı kuruluşundan itibaren eğitim öğretim faaliyetlerini e, destekleye gelmiş, e, İslam Araştırmaları Merkezi'ni kurmuş, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisini uzun yıllar neşretmiş bir kurum olarak iki bin on yılında bu ilmi çalışmalarını, eğitim öğretim faaliyetlerini İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'ni kurarak taçlandırmış bir e, vakfımız. Üniversitemiz eğitim öğretim faaliyetlerine Edebiyat Fakültesi ile başladı. Sonra İlahiyat Fakültesini kurdu. Daha sonraki yıllarda Eğitim Fakültesi, e, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kurmuş oldu. iki bin on sekiz yılında şu anki Ümraniye Elmalı Kent'teki yerleşkemize e, taşınmış olduk. Burada Eğitim Fakültesi ve Hukuk Fakültesini de efendim fakültelerimize katarak beş fakülte ve yirmi iki lisans programıyla eğitim öğretim faaliyetini sürdürmekte. otuz civarında lisans programlarına uygun e, tezli tezsiz yüksek lisans programlarımız var. <clears throat> Affedersiniz, altı e, da doktora programımız söz konusu. Onun dışında araştırma merkezlerimiz var. Üniversitemiz bünyesinde eğitim öğretim faaliyetlerini ve bilimsel çalışmaları destekleyen bir sosyal bilimler ve beşeri bilimlere yoğunlaşmış bir e, üniversite anlayışıyla e, karşı karşıyayız. Doğrusu e, üniversitemizde hazırlık programlarımız e, önemli bir e, yapıyı teşkil etmekte. Programlarımızın bir kısmı İngilizce, bir kısmı Arapça ve bir kısmı Türkçe eğitim öğretim faaliyetini sürdürmekte. Kimisinde bu diller yüzde otuz, kimisinde tamamen e, uygulanmakta.
Hı hı.
E, bizim üniversitemizin Yabancı Diller Yüksekokulu bünyesinde kurulmuş olan Arapça, İngilizce ve Türkçe hazırlık programları e, şimdiden markalaşmış bir başarıya sahiptir.
Bu programlarda Eylül-Ekim ayında eğitim öğretim sürecinin başlamasıyla bir akademik yılda öğrencilerimiz, adaylarımız bu dillerde dört dil yeterliliğini sağlamış olarak gerek eğitim öğretim faaliyetlerinde gerekse daha sonraki profesyonel hayatlarında bu dilleri çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Ayrıca eğitim öğretim dili tamamen veya yüzde otuz Arapça olduğu halde İngilizce efendim eğitim öğretim dili olarak tamamen veya yüzde otuz İngilizce olduğu halde program gereği ikinci, üçüncü bir yabancı dil gerekiyorsa üniversitemiz öğrencilerimize bu katkıları da veriyor. Ve buralarda da laf olsun diye açılmış programlar değil, dil becerileri açısından öğrencilerimiz belli bir seviyeye getiriliyor.
Mutlaka geliyor.
Tabii mesela İlahiyat Fakültemizde yüzde otuz Arapça eğitim öğretim faaliyetini sürdürdüğü halde öğrencilerimiz İngilizce'de çok rahat e, ulusal ve uluslararası dil sınavlarını geçirecek e, seviyeyi yakalayabiliyorlar. Dil konusundaki desteği üniversitemizin çok özel ele alınmış bir konu olup e, daha anlaşılır bir ifadeye dökecek olursam eğer bunda bir sakınca görmüyorum. Bizim üniversitemizde hazırlık programlarını başarılı bir şekilde tamamlayan geçen öğrencilerimiz lisans programlarını da tamamlarlar. Adeta bir başarı eşiği, liseden gelmiş öğrencilerimize disiplinli, etkin zaman kullanımı alışkanlıklarını aşılayan bir çalışma e, alışkanlığı da kazandırılıyor öğrencilerimize.
Hocam bu dile verdiğiniz önem bariz bir şekilde ortada zaten. Peki uluslararası anlamda, e, uluslararası bir üniversite olma sürecinde başka ne gibi çalışmalarınız var?
Evet. Efendim bizim e, Erasmus e, değişim programları, onun dışında e, yurt dışından farklı üniversitelerle e, Orta Asya'dan, Avrasya bölgesinden yaptığımız anlaşmalarla öğrenci değişimleri söz konusu e, olabiliyor.
Hı hı.
Ayrıca bizim e, efendim Y T B burslusu, Uluslararası İlahiyat Burslusu İlahiyat Fakültesi için e, ve kendi yaptığımız yirmi dokuz Mayıs YÖS sınavlarıyla altmışın üzerinde ülkeden e, üç yüzün üzerinde e, uluslararası öğrencilerimiz var. Bunlarla ilgili süreçleri de biz ekonomik olarak bakmıyoruz doğrusu. Çok yakından takip ederiz eğitim öğretim süreçlerini. Hı hı. Türkçe öğrenmelerine büyük özen gösteririz. Önce bir Türkçe programına e, tabi olurlar. Bir yıl Türkçe yeterliliği sağladıktan sonra e, lisans programlarının gerektirdiği yabancı dili de tekrar öğrenirler. Sonra lisans programları boyunca da bu öğrenciler tek tek takip edilir. Bizde e, normal eğitim öğretim faaliyetlerine e, ek katkı olarak e, akademik danışmanlık, psikolojik danışmanlık, e, akademik destek danışmanlığı ve akademik gelişim danışmanlığı dediğimiz dört beş farklı danışmanlık türleri var.
Danışmanlık var.
Bunlar bir adayın lisans eğitim öğretimini başarılı bir şekilde bitirmesini hedeflemekten tutun, lisans eğitim öğretim sonrası eğer akademik çalışma düşünüyorsa adaylarımız, onları lisans üstüne hazırlayacak ek programlar yapılır.
Başarı zorluğu çeken öğrencilerimize de bir üst sınıftan veya kendi sınıftan başarılı başka bir öğrencinin akran, akran danışmanlığı adı altında e, desteklenmesi suretiyle her halükarda adaylarımızı kazanalım, başarılı hale getirelim, onları hayata hazırlayalım, kendi hallerine bırakmayalım.
Akran danışmanlığı.
Başarırsa sınıfı geçer, başarmazsa ayıklanır değil.
Hı hı.
Herkesin bir şekilde elinden tutulabilir ve bir başarı seviyesi yakalanabilir. Olaya böyle bakıyoruz. Hem insani anlamda hem eğitim öğretim faaliyetleri anlamında insanımızı kazanalım, geliştirelim.
Hocam bir de üniversitenize baktığımızda kütüphane epey dikkat çekiyor. Hatta şöyle bir detay var. YÖK'ün izleme ve değerlendirme raporuna göre de e, basılı kitap ve e-yayın sayısı olarak da kişi başına düşen kitap sayısı olarak en yüksek üniversite.
Evet. Efendim şöyle, e, üniversitemiz yerleşkesinde e, kütüphane binamız merkezi konumda. E, kurucu vakfımızın ve üniversitemiz mütevelliyet başkanımız e, Sayın Doktor Tayyar Altıkulaç hocamızın da özellikle e, itina gösterdiği bir konu üniversitemizin kütüphanesi. E, kütüphanemize öğretim üyelerimizin ve öğrencilerimizin ihtiyaç hissettiği kitapların alımında bir sınırlama yok. Şu anda yüz yirmi bini geçti kitap sayımız. Bu bir üniversite ölçeğinde e, bizce de küçük bir rakam. Daha ileriye gitmesi lazım. Fakat e, kendi içinde müstakil üç katlı on bin metrekareyi aşan, aynı anda bin beş yüz öğrencinin oturup çalışabildiği bir kapasitesi var kütüphanemizin. Kütüphanemiz sadece bizim öğrencilerimiz, öğretim üyelerimiz değil, dışarıdan yüksek lisans ve doktora programına kayıtlı adaylar için de çalışmak üzere açık. Hmm. Kütüphanemiz ayrıca kütüphane üyeliği de alıyor. E, kitap alımında dediğim gibi bir sınırlama olmuyor.
Hı hı.
Devamlı kitap sayısı artıyor. E, kampüsün de yerleşke planı içerisinde merkezi bir konumda. Kütüphaneye özel bir ehemmiyet veriyoruz açıkçası. Yerleşkemiz de e, neoklasik bir tarzda, ortada kütüphane, etrafta fakülte binalarının bulunduğu e, tek kampüs, evet.
Tek kampüs mü? Hı hı.
Merkezi bir kampüs. E, eğitim öğretim faaliyetlerindeki hedeflerimiz doğrultusunda kapasitesi e, hoca, talebe ve sosyal alanlar düşünülerek, üzerinde çok kafa yorularak yapılmış bir e, mimari plan açıkçası. Bizim ihtiyaçlarımızı e, şu anda görüyor. E, genişleme rezerv alanları da söz konusu ama e, yerleşkemizi gören bütün e, efendim ilgililerin e, beğenisini kazanan e, güzel, pratik, şık bir bina açıkçası.
Peki barınma ile ilgili neler söyleriz?
Barınma konusunda da e, üniversitemize ait, üniversitemizin hemen beş yüz altı yüz metre ilerisinde bir kız öğrenci yurdumuz var.
Hı hı.
E, Yerleşkemiz içerisinde de özel konteyner sistemiyle erkek öğrencilerimiz için yaptığımız e, barınma yerleri e, mevcut. Biz e, burslu kontenjanlarımıza başarı sırasıyla yerleşen öğrencilerimize barınma imkanı da veriyoruz.
Hmm.
E, web sayfamızda özel koşullarımızda bu yazıyor. Ayrıca öğrencilerimizin puanlarına göre, lisans programlarımıza yerleşme sırasına göre burslu öğrencilerimize verilen bir takım nakit burslar ve özel imkanlar var. Ben onları burada tek tek sıralayacak değilim. Zaten öğrencilerimiz web sayfamızda özel koşullar kısmına girerek net, açık bir şekilde görüyorlar.
Ama böyle imkanlar var.
Var.
Oradan da bakabilirler.
Ee, başarı sıralamasına göre de ve çeşitli özel durumlara göre programlarımıza yerleşecek adaylar için indirimler de söz konusu. Ben özel koşullar kısmının baştan sona dikkatlice okunmasını tavsiye ederim. Bizim programlarımızla ilgili paragraf şuradan ibaretmiş demesin adaylarımız. Sonuna kadar okusunlar.
Hepsini okusunlar.
Onlara çeşitli imkanlar ve eğitim öğretim süreçlerinde dikkat etmeleri gereken çeşitli hususlar var orada. Böyle bakıldığında başarılı öğrenciye ulaşmak, başarılı öğrenciye güzel eğitim öğretim imkanları ve altyapı sunmak ve onları bu memlekete, ülkesine, milletine, milli manevi değerlerine, bayrağına, vatanına sahip çıkan, kendisini yetiştirmiş, kendisine değer katmış, etrafına da değer katabilecek önümüzdeki nesilleri yetiştirmek gibi bir hedefimiz var açıkçası.
Hocam şimdi eğitim sisteminize baktığımızda bireysel olarak e, birebir eğitime aslında çok önem verdiğinizi, dile çok önem verdiğinizi görüyoruz.
Evet.
İşte bir yandan e, kütüphanenize ne kadar önem verdiğinizi, bir de bir taraftan da bu eğitim öğretimin yanında üniversitede sosyal etkinlikler, sosyal sportif faaliyetler var.
Evet. Evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim isterseniz.
Doğrusu her üniversitede olduğu gibi bizde öğrenci kulüplerimiz, öğrenci faaliyetlerimiz var. Ee, öğrencilerimizin sosyalleşmesini sağlayacak, onları lisans eğitimi öğretimi yanında farklı becerilerini de e, keşfedecek, tespit edecek çeşitli etkinlikler için biz zemin hazırlıyoruz. Bu manada e, küçük konferans salonlarımız var. Oralarda öğrenciler e, etkinliklerini gerçekleştirebilecekleri uygun mekanlar var üniversitemizde. Biz bunları destekliyoruz devamlı. Fakat benim öğrenci etkinlikleriyle ilgili devamlı şöyle bir vurgulamam oluyor. Genç insanların elbette ki İstanbul'u tanımaları, bilmeleri, eğlenmeleri e, hakkıdır. Ama e, hazırlık artı dört yıl insanın geleceğini şekillendirmesi açısından bir yönüyle bakarsanız yeterli bir süre, bir yönüyle bakarsanız kısa bir süre açıkçası.
Evet.
Olabildiği kadar e, kapasitelerinin, kabiliyetlerinin zirve yaptığı bu dönemde e, kendilerini geliştirecek etkinliklere e, vakit ayırmalarını hep tavsiye etmişimdir. Çünkü İstanbul bu manada bir e, ikinci bir üniversite gibi insanı geliştirecek bir potansiyele sahip.
Evet.
Yerleşkemizin doğrusu e, eğer müsaadeniz olursa e, tercihlerde neye dikkat etmeliler öğrenci ve bizim üniversitemizi neden tercih etmeliler konusuna gelmek isterim.
Tabii, kısaca onu da alayım.
Öğrencilerimiz, adaylarımız e, Eğitim öğretim planlamalarını yaparken, tercihlerini düşünürken tercihlerini bir iki noktaya indirgemeliler ve daha sonra bu programlar hangi üniversitelerde var ve muhakkak yerleşkeye gidip görmeliler. Yerleşke çok önemli. dört beş yıl oraya gidip geleceksiniz o okula.
Evet.
Yani ulaşım, şimdiki tabirle lokasyon, üniversitenin bulunduğu mevki önemli. Bu belli bir süre sonra yani bir hayatınızın bir parçası, oraya devamlı gidip geleceksiniz. Sonra programda e, bulunan hocalarla görüşmeliler.
Hı hı.
Bizim web sayfamızda, programımızda hangi öğretim üyelerimizin resimleri varsa onlar derslerine girer. Bizde herhangi bir şekilde derslerine girmeyecek bir hoca e, kayıtlı değildir.
Hocam bu süreçte üniversitenize gelip bu şekilde görüşme sağlayabilirler değil mi?
Tabii tabii bizi adaylarımız şu anda ziyaret ediyor.
Hı hı.
Biz e, epeyce yoğun ilgiyle karşı karşıyayız. Adaylarımız hocalarımızla görüşüyor, program hakkında bilgi alıyor.
Hı hı.
E, üniversite ve imkanları hakkında görevli öğrencilerimizden ve bizim idari akademik personelimizden bilgi alıyorlar. Sonrasında okuldaki o havayı görmeliler, teneffüs etmeliler. Ben dört beş yılımı burada geçireceğim. Bu hocalarımla efendim görüşeceğim.
Hı hı.
Hocaların akademik çalışmaları, onlara verecekleri katkı hakkında bilgi almalılar. Bunlar çok önemli. Okulun kendilerine sağlayacakları altyapı, eğitim, öğretim, bu imkanlar hakkında bilgi almalılar.
İmkanları. Hı hı.
Sonra mesela çift anadal, yandal efendim imkanları var mı diye hep sorulur. Bunlar var. Bunların hepsini Yükseköğretim Kurulu mevzuatında özel koşullar var.
Hı hı.
Üniversitelerin efendim kendi aldıkları kararlarla özel koşullar var. Biz orada da mesela öğrenciyi yönlendirmek isteriz.
Evet.
Bir lisans programı okuyor öğrencimiz, adayımız. İlgisi olan olmayan bir başka lisans programına heves edebiliyor.
Alanda da yapabiliyor.
O gerçekten ihtiyacı mıdır? Ne tür bir imkanla, zorlukla karşılaşırız? Biz burada ciddi anlamda yardımcı oluyoruz adaylarımıza. Bu imkanları her şey var, buyurun gelin demek değil, her birini tek tek ele alıp tercihlerinde yardımcı olup onların kabiliyetini, kapasitesini e, düzgün yönlendirerek devam etmek isteriz doğrusu.
Doğrultusunda yönlendiriyorsun.
E, ben bu vesileyle e, kurucu vakfımız olan Türkiye Diyanet Vakfımızın Mütevelliyet Başkanı, Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Ali Erbaş Hocamıza ve kurucu vakfımızın mütevelliyet üyelerine sağladıkları imkanlar için teşekkür etmek isterim. Ayrıca üniversitemiz mütevelliyetine, mütevelliyetimizin kıymetli başkanı Doktor Tayyar Altıkulaç Hocamıza bize sundukları imkanlar e, için teşekkür etmek isterim. O imkanlarla biz e, efendim üniversitemize hassasiyetle, titizlikle eğilerek e, gençlerimizi, geleceğin nesillerini daha donanımlı nasıl yetiştiririz? Bu çaba içerisindeyiz.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Üniversite, e, üniversitelerin tercih süreçlerinde hangi unsurlara bakmaları gerektiğini tek tek burada anlatıyoruz ama tabii elbette yerinde ziyaret etmekte de fayda var. Bunu da bir kez daha buradan söylemiş olalım. Ve bizler üniversite tercih sürecinde e, bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Tercih sürecini değerlendirmeye devam edeceğiz ama şimdilik hoşça kalın.